Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie'mize çok güzel bir lolipop yapacağız. Bakın aynı bunun gibi olacak. Ama bu sefer değişik renkler kullanacağız. Hadi malzemelerimizi tanıyalım. Malzemelerimizden biri sıvı silikon. Bakın sıvı silikonumuz. Ee, bir tane çubuğumuz var. Onu kesmek için makas, bir çubuk, yuvarlak bir nesne ve istediğimiz renklerde oyun hamuru. Evet, hadi başlayalım. İlk önce istediğimiz renkte oyun hamurlarını alacağız. Şöyle yapacağız şimdi. Birazcık alacağız. Evet arkadaşlar, yuvarlayacağız. Sonra da e, güzelce açacağız. Sonra işte yuvarlak nesnemizle bir yuvarlak iz çıkaracağız ve hazır. Şimdi arkadaşlar yuvarladım. Şimdi şöyle e, uzun bir hale getireceğim. Evet, bakın birazcık daha. Evet. Şimdi şöyle bükeceğim. Evet. Şimdi sarıyı kapatalım. Maviyi alalım. Evet. Birazcık aldım. Tekrar yuvarlayacağım. Ve uzun hale getireceğiz. Arkadaşlar bu işlem birazcık zor çünkü hamurunuz delinebiliyor. Evet. Şimdi onu da bakın şöyle göstereyim. Onu da şöyle e, onun kenarı yani yanına yapıştıracağız. Şimdi son rengimize geçeceğiz. Arkadaşlar benim yuvarlağım sadece üç renk alıyor. O yüzden ben üç renk yapacağım. Sizin yuvarlağınız daha büyük olabilir. Başka renklerde yapabilirsiniz. Ben bu yuvarlağı buldum. O yüzden bunu yapacağım. Şimdi evet, onu da aynı şekilde tekrarlayacağız. Evet, bakın. Şimdi arkadaşlar biraz gökkuşağına benzeyecek. Evet. İyice birbirine sıkılaştıralım. Evet. Sıkılaştırdıktan sonra oyun hamurlarımızın ağzını kapatmayı unutmuyoruz. Evet. Kırmızıyı da kapatalım.
Evet, kenara koyalım. Şimdi e, makasımızla bir tane çubuk keselim. Ben kesmiştim. Evet. Şimdi yuvarlağımızı alacağız. Bakın şöyle yapacağız. Ortalarına koyup bastıracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Bastıracağız, bastıracağız. Sonra kenarlarından oyun hamurlarımızı çekip atacağız. Bakın böyle oldu. Üfleyeceğim mecbur. Aa! Aa, çıktı. <laughs> Bakın arkadaşlar çıktı. Çok tatlış oldu. Şimdi bitmek üzere. Bakın. Şimdi çubuğumu alacağım. Sıvı silikonumu birazcık batır, e, süreceğim. Sıvı silikonumu birazcık süreceğiz. Heh. Evet, şimdi ise ve son adımımıza geldik. İstediğiniz kısmına e, silikonun ucunu batırın. Evet. Ve birazcık kurumaya bırakın. Evet arkadaşlar, lollipoplarım hazır. Siz başka renkler ve daha büyüklerini yapabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.